Merhabalar dostlar. 20 Ağustos 2025 arkadaşlar, Karanlık Oda'da neler oldu? Karanlık Oda'yı tekrar hatırlatalım. Saat 18'de 18.05 arasında kimsenin birbirinin verdiği emirleri göremediği, sonucunda eşleşmeleri de bilemediği arkadaşlar bir 5 dakikalık seans. Yani bu karanlık nereden geliyor? Kimse göremediği için kör tuttuğunu gibi bir şey diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan baktığımız zaman bu bir hissenin içinden geçmişler. Açıkçası geçilmeyecek gibi de değil arkadaşlar, onu da söyleyeyim ama. Şimdi ilk önce bir karanlık oda artanlara bakalım. Aslında iki tane hisse sadece artmış. Av artmış derken %1 üzerine. Avhol ve Dofer arkadaşlar, biri %1.12, diğeri de 1.09 artış gerçekleştirmiş gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar bakın Tera'nın içinden geçmişler. 2.90, eksi 2.95 kayıpla kapatmış ki Tera'yı arkadaşlar bakın özellikle üzerine basa basıyorum 2 gündür Tera yatırım kendi hissesi olan Tera hissesini arkadaşlar dün 3.7 milyarlık, bugün de yanlış hatırlamıyorsam 2.8 milyarlık alış yaptı arkadaşlar. Habire kendi hissesini alıyor. Dikkatli olmakta fayda var diyelim. Bank of Lab yanlış hatırlamıyorsam iş yatırımda bugün satmıştı bu hisseyi. Mercan'da arkadaşlar Karanlık Oda 2,15 kayıp, Ral Yatırım'da 2,08 ve İz Enerji'de 2,06. Yani resmen 4 hissenin içinden geçmişler ama Tera'nın daha çok geçmişler gibi gözüküyor. Çünkü %2 arkadaşlar maksimum zaten Karanlık Oda %3 kayıp oluyor. Bunlar %2'nin üzerine kayıp yaşamışlar gibi gözüküyor. Bunun dışında arkadaşlar SkyLP'ye baktığımız zaman SkyLP'de 1.96'lık bir kayıp var gözüküyor. Arkasından baktığımız zaman koleksiyonda arkadaşlar 1,67'lik bir kayıp var gözüküyor. Bunun dışında Dobur'da 1.36, Big Chef'te 1.10'luk bir kayıp var gözüküyor. Şöyle tabloyu aşağı doğru çekeyim arkadaşlar. Kendi hisseleriniz varsa da buradan da kolaçan edersiniz nedir ne değildir diye. Hayırlısı bakalım inşallah arkadaşlar bugün olduğu gibi yarın da %1 üzerine %1.5'a yakın bir artış olur. Kanalıma arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olsanız aşağıdaki katıl butonundan da arkadaşlar üye olursanız çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum.